Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler gördüğünüz gibi online test çözüyoruz. Hemen girelim, şundan çıkalım. Online test. Hemen başlayalım. Türkçe. Harf hece. Zıt anlamlı kelimeleri yapalım hemen. Hemen. Arkadaşlar bu arada resmimi şey yaptım, değiştirdim. Yine koyabilirim çekip. Zayıf sözünün zıt anlamlısı nedir? Şişman. Doğru mu? Şişman. Doğru. Yeni, eski. Doğru. Sıcak, soğuk. Doğru. Aşağıdaki cümle barış, savaş. Anlam. Ay, yanlış ya. Kelime çiftlerinden hangisi değerlendirilirdi? Ağlamak gülmekmiş ya. Pis. Temiz. Arkadaşlar yanlış yapıyorum. Babam bahçemize yeni fidan dikti. Söktü. Çukurmuş ya arkadaşlar ya. Diyorlar ki hakkınızda düşüncemiz iyi sayılacak. Bir not, biraz daha çalışarak daha iyi olabilirsin. Arkadaşlar hemen diğerine geçiyoruz. Matematik testlerine geçelim. Sonra da zaten matematik testleri. İkinci sınıf matematik testleri. Onluk ve birlik. Hemen girelim. 54 doğru arkadaşlar. Doğru mu arkadaşlar? Doğru. Doğru. Aşağıdaki 60 sayısına daha yakındır? 58'e daha yakındır. Arkadaşlar 35. Anam kendim söyledim. Arkadaşlar siz bunu çözebilirsiniz. Yok mu?